Çocuklarda tırnak yeme davranışı çoğunlukla çevreden görülerek, öğrenilerek edinilmiş bir davranış kalıbıdır. Çocukların bu davranışa başvurmasının çeşitli sebepleri olabilir. Birincisi almış oldukları rol modelin böyle bir özelliği söz konusu olabilir. İkincisi tırnak yeme davranışı bir tür kaygı bozukluğunun semptomu olarak, bir stres semptomu olarak ortaya çıkıyor olabilir. Bir diğeri ise hiç akla gelinmeyecek bir şekilde çocuğun tamamen motivasyonel bir kaynağı olabilir. Biliyor olduğu bir durumla eşleşmiş bir kodlama zihninde olabilir. Söz gelimi televizyon izlerken veya özellikle ders çalışırken ortaya çıkan spesifik bir davranış haline girebilir tırnak yeme. Bu da tıpkı pek çok insanın televizyon izlerken yemeğe ihtiyaç duyması gibi bir davranıştır aslında. Bu yüzden tüm bu kaynakların ne olduğuna bakmak gerekir.